...ya da boğuşacaksın... ...bir anda etrafını saran... ...dev dalgalarla. Dayı... ...beni çağırmayı unuttun herhalde. Yen. Kimle dövüşüyoruz? Kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize... ...saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen... Yani, ...girerken... ...yalnız girmeyi çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız. Ya da çıkmamayı. O da var. Dayı şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı. Bak yeğen o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler. Dayı. Yeğen burada senin yapacağın bir iş yok. Nasıl yok? Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün, bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şey yoluna koyamıyorum. Belki bir şey koyman gerekmiyor ya. Yani. Gerekiyor dayı. Eyşen gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır. Bak diye, ye. Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın. Tir tir titriyordun. Üç gün, beş gün. O namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride. Dayı, dayı, deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha? Hatırlıyorum. Gelip sana bir şeyler okumuştum. Onu da hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Ne okumuştum söyle. Dayı yok. Bırakmayacağım seni. Bazen yen işleri yoluna koymak için... ...sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu. Avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini. Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni? Bak yeğen... Gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla ye. Hatırla sana ne okuduğumu iyi hatırla. Bir şarkı istiyorum kardeş senden son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için. Odandan çıkman gerekmez. Otur öylece ve dinle. Dinleme bile. Sadece bekle.